Şu an Amazon Flex yapmaya gidiyoruz. Amazon Flex için bugün Amazon Flex videosu çekiyorum tekrardan. Amazon Flex ve kuryelik. Arkadaşlar şu an depoya geldim. Burası da depo. Kargolar aldığımız yer burası. Benim de şöyle bir yeleği var Amazon'un. Arabayı doldurduk Amazon kargoları ile. Şu anda kronometre başlattım.
Hey, hey.
Evet, kargo scan yap.
Alıyoruz arkadaşlar.
İşimiz bitti arkadaşlar. Kargolar dağıttık. Şimdi depoya geldim ve iade ettik kargoyu. Şu an Amazon Flex yapmaya gidiyoruz. Depoya gidiyoruz arkadaşlar şu anda Amazon Flex için. Bugün Amazon Flex videosu çekiyorum tekrardan. Amazon Flex videoları iyi tutmuş arkadaşlar.
Ben
2-3 ben gözlüğü taktık yine. Buradan da çekim alırım. Bugün sadece bir blok atacağız arkadaşlar. Yani sadece size göstereceğim Amazon Flex'i. Başka hiçbir şey yapmayacağız bugün. Detaylarını göstereceğim. Nasıl olduğunu göstereceğim. Nasıl atıldığını göstereceğim. Her şeyi göstereceğim. Depoya geldim. Park alanındayım deponun. Burası da depo. Şey aldığımız yer. Kargolar aldığımız yer burası. Benim şu anda zamanıma da 30 dakika daha var. 30 dakika yarım saat erken geldim. Yarım saat erken geldim çünkü video çekeceğim, konuşacağım falan. O yüzden Amazon'u anlatacağım arkadaşlar. Amazon işte böyle geliyoruz depoya. Kargoları almaya geliyoruz arkadaşlar. Ondan sonra telefonu gösteriyoruz. Ondan sonra bize arabayı veriyor. Arabanın içinde bir tane araba var. Arabanın içinde kargolar var. Kargoları alıyoruz, dağıtıyoruz. Yani bu kadar basit, çok basit bir şey yani. Yani 30-40 tane durak var arkadaşlar. 30-40-50 tane paket atıyoruz. Sadece yani sadece bu yani. Günde bir blok atıyorum. İkinci blok yok arkadaşlar. Bu arada bu içeceğe bayılıyorum. Saat süremiz var. Size biraz arabayı göstereyim. <laughs> Mikrofon kemere takılmış. Lanet olsun adamım. Arabamız güzel harbiden. Şimdi <sighs> 2000 aboneye geçti arkadaşlar. Çok mutluyum bu durumdan. 2000 aboneyi devirdik. 3000'e doğru gidiyoruz. Çok şükür iyi gidiyoruz. Fena gitmiyoruz. Yorumları okuyorum. Yorumlarda bir tanesi demiş ki aynı kelime 10 kere tekrar ediyorsun. Evet ben de fark ettim arkadaşlar. Bazı tek kelimeleri tekrar ediyorum farkında olmadan. Ama bunu yapmamaya çalışacağım bundan sonra. Daha farkındayım bu durumları. 3 saatlik blok aldım. 3 saatlik blokta 91 dolar arkadaşlar. Hiçbir şekilde ikinci blok yok arkadaşlar. Yani ikinci blok alamıyoruz. Yani genel olarak sadece günde 100 dolarla 90 dolarla idare ediyorum. Geri kalan 10-20 dolar DoorDash gelirse DoorDash atıyorum yani. Bu para sadece giderlerimi karşılıyor. Hiçbir şekilde ekstra para atamıyorum. Uber'i bekliyoruz. Uber Ride'ı açmaya çalışıyorum. Uber Ride açılınca ekstra bir rahatlarız. Uber videoları belki gelebilir burada. Uber Ride'ı bekliyorum. Uber'i taşımaya çalışıyorum buraya. Yok arkadaşlar burada. Lyft yok. Instacart çok zayıf. Yok. Lyft yok. Lyft yapamıyoruz. Grubhub yok burada arkadaşlar. Grubhub da yapamıyoruz. Başka ne yapamıyoruz? Uber'i deneyeceğiz. Bakalım var mı? Grubhub yok. Lyft yok. DoorDash kötü yani. Kötünün iyisi. Instacart çoktu. Yani bir tek Amazon Flex iyi burada. Yani iyi dediğim tek bir blok. Tek bir blok alabiliyorum. Onun dışında sorun yok. Spark. Yani Spark böyle sadece pick-up seçiyorum arkadaşlar. Gidip alışveriş yapmıyorum. Çünkü çok rezalet kötü bir şey. Spark alışveriş yapmıyorum. Yani genel olarak sadece Amazon Flex yapıyorum. Günde 80-100 dolar yaptığım tek şey bu arkadaşlar burada. Buraya biliyorsunuz İngilizce kursu için geldik. Kendimizi geliştirmeye geldik. YouTube'a, sosyal medyaya odaklanmaya geldik. O yüzden değişiklik olması için geldim buraya arkadaşlar. 10 ay daha buradayız. 10 ay daha Oregon'dayız. Gün geçtikçe iyiye gidiyoruz sanırım. Yani dışarıda nasıl gözüküyor bilmiyorum. Evet, borçlarımız duruyor. Daha bitmedi. Artıda değilim arkadaşlar. Finansal olarak artıda değilim. YouTube'a odaklanıyorum. Vücuduma odaklanıyorum. Spora gidiyoruz. Şimdilik durumlar böyle arkadaşlar. Şimdi Amazon Flex almaya geçeceğiz.
Şöyle bir yeleği var Amazon'un. Amazon Flex'in. Kargoda atmadan önce bunu giyiyoruz arkadaşlar. Şöyle bir yelek. Bunu üstümüze giydikten sonra çalışmaya başlıyoruz. Çünkü bunu giymek zorundayız. Amazon Flex çalışanı o Amazon Flex çalışanı bilmelerini Türkçe unuttum ya. Abi Türkçe unuttum ya. Amazon Flex çalışanı olduğumuzu bilmeleri için arkadaşlar bunu giyiyoruz. Çünkü bizi vurmasınlar diye. Geçen vuruluyorduk arkadaşlar. Videoda anlattım. En sonki bundan önceki videom. Geçmiş olan geçmiş olsun diyenler için hepinize teşekkür ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum bu durum için. Umarım bir daha başımıza gelmez arkadaşlar. Arabayı doldurduk. Amazon kargolarıydı. Şimdi başlıyoruz dağıtmaya. Şu an depodan çıkıyoruz. Bunlar öyle büyük ki organize edemedim arkadaşlar. Organize edemedim. Çünkü çok büyük kargolar verdiler bu sefer. O yüzden organize bir şekilde dizemedim. Zaten acelem de yok arkadaşlar. Yani acele etsem ne olur ki? Ekstra bir iş yapmıyorum şu anda. O yüzden dağıtacağız arkadaşlar. Şimdi dağıtıma başlıyorum. Dağıtıyorum. 8. 9. kargo şu. İş yerine getirdim mesela. Business Store'a getirdim. İş yerine getirdim. Fakat iş yeri kapalı. 15 dakika şu an çöp oldu arkadaşlar. 10-15 dakika çöp oluyor supportla konuşacağım diye. Ve ekstra da bunu depoya geri bırakacaksın 15 dakika. Yarım saat çöp oluyor arkadaşlar bir kargo iadesi için. Bu işlerden nefret ediyorum. Bu işlerden nefret ediyorum. En kısa zamanda da bırakmayı istiyorum.
Hey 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 hey. Hey. See you. Kedi sevdirmiyor kendini ya. Kapıya bırakıyoruz arkadaşlar. Fotoğrafını çek diyoruz. Kapının önünde bırakıp çekiyoruz. Sonra çıkıyoruz. Bu kadar. Çok basit arkadaşlar. Kargonuzu organizeli dizin. Gerisini halledersiniz. Gayet kolay bir uygulama. Herkes yapabilir.
İşimiz bitti arkadaşlar. Kargoları dağıttık. Of, bu kimmiş? Kaç dakikada dağıtmışız? Ya sayaç gitti ya abi, sayaç gitti.
Abi ya sayaç gitti ya. Neyse 1,5 saatte falan dağıttık arkadaşlar. Yavaş dağıtmama rağmen 1,5 saatte dağıttık. Güzel, fena değil. 90 dolar falan arkadaşlar 1,5 saatte tertemiz para ama bundan sonra para yapamıyoruz. Sorun o zaten. Aslında ben part time bir işe girsem çok iyi olur. Şimdi depoya gidiyoruz arkadaşlar. Şunu iade etmeye, şu kaldı. Depoya da bir 10 dakika git 10 dakika gel, 2 saat arkadaşlar işte. 2 saatte bitirmiş olacağız. 2 saatte 90 dolar çok güzel para. Fakat işte devam yok.
Fakat işte
Bu kadar. Yani bu kadar. Devamı olmadığı için sıkıntı. Biraz şu kargoyu, ondan sonra yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra bakarız ne yapacağımıza. Arkadaşlar şimdi depoya geldim ve iade ettik kargoyu. 1 saat 25 dakika sürmüş total süremiz arkadaşlar. 1,5 saat 10 dakika 15 dakika 1 saat 45 dakika falan sürdü. 2 saate düz tamamlayın arkadaşlar. 2 saatte 90 dolar 92 dolar yaptık. Ama bu kadar. Başka para yok. Bu kadar. Şimdi Chipotle'ye gidiyoruz arkadaşlar. Yemek yiyeceğiz. Yemek yiyeceğiz Chipotle. Her zamanki gibi Chipotle yiyorum arkadaşlar. Tam bir fiyat performans. Bir burrito yaptırıyorum. İçine attırıyorum bazı şeyleri ve çok iyi oluyor. 12 dolar falan ödüyorum. Gayet güzel. Şimdi Chipotle'ye gidiyoruz. Amazon bitti arkadaşlar. Amazon bu kadar. Amazon hakkında başka bir sorunuz varsa söyleyin. Bir sorunuz varsa sorun. Bir şey çekmemi isterseniz Amazon hakkında veya başka bir şey söyleyin lütfen. Şimdi mesai bitti. Bu kadar. Şimdi boşum arkadaşlar. O yüzden videolara abanacağım. Spora abanacağım arkadaşlar. Ayın birinde challenge'ım başlıyor. 2 gün sonra challenge başlıyoruz. Challenge'a katılıyorum arkadaşlar. Spor challenge'ı. 3 ay sürecek. 3 ay boyunca çok sıkı bir diyetle ilerleyeceğim. Zor zor olacak. Zaten zor olmalı. Yani zor olmalı ki güzel olsun. O yüzden videolar böyle haftada 1-2 olabilir arkadaşlar. Haftada 3 bilmiyorum. Ve şey olacak arkadaşlar, yani her cumartesi pazar yayın açıyorum. Cumartesi günleri haftada bir kere yayın açıyorum. Yayınlara katılmayı ihmal etmeyin. Yayınlarda sohbet muhabbet ediyoruz. Güzel oluyor. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz arkadaşlar. Gidelim bir Chipotle yiyelim her zamanki gibi.
Shadows.